Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber uzun bir aradan sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda e, bulunduğum sunucu şu an yüz sekseninci yaşa geçti ve birimleri modernleştirmeler başladı ve bununla alakalı size bir e, bilgilendirme amaçlı bir video çekeceğim. Tabii şu an hani göstererek bir birim modernleştiremeyeceğim. Şu an o kadar malzemeye sahip değilim. Ama ben zaten önceden bir birim modernleştirdim. Onunla alakalı o anki durumdan dolayı video çekemedim. Ama şu an iki tane daha birim modernleştireceğim. Ve hani onları modernleştirirken onunla alakalı bir kere daha video çekeceğim. Şu anlık size hani birim modern, modernleştirmenin püf noktalarına dair bilgiler vereceğim. Yani nasıl yapabilirsiniz, ne kadar malzeme istiyor gibisinden bunları size söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi e, ben birimlere giriyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi iki tane birim üzerine oynuyorum. E, üçüncü birimi de kalan malzemeleri de üçüncü birime veriyorum ki hani buna verdiğim malzeme bir şey değil. iki üç milyon bir şey yapıyor yani şu obüs. Ya zaten bu önemli değil. Şimdi burada hani insanlar, çoğu insan şöyle düşünüyor. Hani şimdi beş tane e, kışlamız var ve beş tane birim kullanabiliyoruz ya. Hani ne bileyim en kötü hani dört tane birim falan hani geliştireyim. Ne bileyim hani eşit bölüştüreyim gibisinden. Arkadaşlar bu tamamen yanlış. Sebebi de şöyle. Şimdi e, adamlar o kadar çok oyuna para basıyor ki karşınıza yüz, yüz elli milyon, iki yüz milyon oyuncu geliyor. Hani siz elli milyonsunuz, benim gibisiniz diyelim, hani şu an benim seviyelerdesiniz. Hani ben elli elli beş milyon arası bir şeyim. Şu an tam gücümde hatta elli dört milyon falan olması lazım. Yani arkadaşlar durum bu haldeyken siz eğer gidip de hani bütün birimleri eşit bölüştürüp bütün birimleri üç dört milyon beş milyon falan yaparsanız adam karşınıza on milyon, on beş milyon, yirmi milyon tankla gelecek arkadaşlar. Sizin beş milyon tankı yani on saniyede paramparça edecek. O yüzden sizin burada yapmanız gereken önemli nokta iki birim üzerine. Hani gücünüz neye yetiyorsa. Benim şu an gücüm iki birim üzerine yetiyor. Hani birazcık daha zaman geçerse, hani çok uzun bir zamanda değil. Hani bundan bir iki üç hafta sonra üç birim artık, hani üçüncü birim çok güçlü olmasa da üç birim aktif bir şekilde kullanabileceğim. Hani o da iki obüs bir mouse olacak. Hem iki obüsü hani belli bir seviyeye getirirsem de dayın, yani üst savunmam da çok iyi seviyede olacak yani bu şekilde. Hani ben böyle bir şey yaptım. Mouse'la modernleştirdim arkadaşlar. altmış dört nokta dört K'ya çıktı gücü. Bayağı sağlam. Ee, şu an sağ içinde de size göstereyim.
O da şu şekilde on iki nokta yedi milyon seviyesinde şu anlık. Arkadaşlar birim modernleştirmede şimdi siz yüz sekseninci gün geçtiyse sunucunuz prototipler diye bir kısım açıyor. Şimdi ilk prototip sekiz tane istiyor. Bakın gördüğünüz gibi işaretliyorum. Burada on tane yazıyor ya. İlk başta sekiz istiyor. Onu da hatta size şuradan obüsten gösterebilirim. Gördüğünüz gibi sekiz tane prototip parçası istiyor. Bunu nereden alabiliyorsunuz? Şimdi arkadaşlar prototip araştırması var. Burada size yüz evrensel kupona hani bir tane rastgele atıyor. Ya da kamp kuponlarından yüz tane varsa da hani öncü prototipi, özgürlük ve nöbetçiden birer tane veriyor arkadaşlar. Sağ üstte de gördüğünüz gibi burada hangi tankların neye dönüştüğünü gösteren bir bölüm var. Zaten hani M tank M B'ye, H tank da M B'ye dönüşüyor. E, tank avcısı da helikoptere dönüşüyor arkadaşlar. Onun dışında hani çok değişen bir birim yok. Diğerleri hepsi aynı. Sadece modernleşiyorlar arkadaşlar. Daha güçlü bir seviyeye geliyorlar. Ama hani ben zaten hani çok fazla birim modernleştirdikten sonra oyunu oynayamadım. Hani çok sunucu altıdan beri oynuyorum. Ama bazen ara verdim, sıkıldım, bıraktığım anlar oldu. Ama ilk defa hani böyle istikrarlı oynuyorum. Onun sebebi de hani oyun artık belli bir seviyeye geldi. Hani gerçekten belli bir seviyeye geldi. Hani çok uzun süreler oynayabilirsiniz. Hani para yatırsanız da yatırmasanız da hani oyun iki yıl, üç yıl, dört yıl oyunu yine bir tam olarak hani full olamıyorsunuz. Hani sürekli güncellemeler geliyor, yeni subaylar geliyor, yeni birimler çıkıyor. Hani birimler modernleşiyor, seviyeleri artıyor falan filan. Hani o yüzden şu an oyun hani tam oynanabilecek kıvamda. Hani daha sonralardan da çok genişleyecek oyun. Bu sefer de hani çok zor olacak artık büyümesi, genişlemesi. Şu an böyle tam tam kıvamında yani bu seviyelerde başlayıp oynayıp sonralarında da belli bir seviyeye geldiğiniz zaman hani daha zevk alarak oynarsınız diye düşünüyorum. Neyse konumuz bu değil, uzatmadan hemen ben anlatayım arkadaşlar. Ee, şöyle ki şimdi abi mesela çok büyük fark oldu. Hani ben bu kadar büyük fark edeceğini bilmiyordum. Arkadaşlar hani diyelim şimdi sizin modernleştirmeden önce bir mouse çok sağlam bir üssü eğer saldırırsa ortalama arkadaşlar bir e, ne diyeyim on saniye yirmi saniye falan dayanıyordu. Ama şimdi modernleştirdikten sonra çok sağlam bir üsse vursanız bile arkadaşlar hani böyle iki katını arttırdı yani otuz saniye, kırk saniye, elli saniye, hatta hani üs savunması çok iyi değilse hani birim bile kaybetmeden hani çok minimum iki tane üç tane birim kaybederek üssünü yıkıyor, yıktığım adamlar var. Yani çok önemli arkadaşlar bu noktada modernleştirmek. Hani şöyle yapmayın. Hani elinizde eğer çift yıldız veya yedi nokta bir birimler varsa bunları şu şekilde sökebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi geldik prototiplere. Prototipi tamamladığınızda gelişmiş söküm diye bir sekme açıyor söküm tesisinde. yedi nokta iki birimleri sökemiyorsunuz arkadaşlar.
Bunu yapamıyorsunuz ama çift yıldız veya yedi nokta bir olan birimleri sökebiliyorsunuz. Çift yıldız bir birimde dört tane prototip veriyor. Eğer yedi nokta bir birim varsa da on iki tane prototip veriyor arkadaşlar size. Hani onları sökebiliyorsunuz sadece bu söküm tesisinde. Ee, ben mouse'umu yaptım. Ekstradan da şu an hani, e, ilk başta Rus obüsünü yapacağım. E, bu obüste şu an zaten gücü hani normal seviyelerde. Hani sekiz milyon falan sanırım. Bakalım. Aynen sekiz milyon gücünde. Şimdi ben bunu modernleştirirsem bu da on milyonun üstüne çok rahat bir şekilde çıkacak arkadaşlar. Birim modernleştirdikten sonra modifiye kısmı değişiyor abi. Bakın şöyle şu şekilde, hani seviye seviye olarak değil. Hani direkt bu şekilde bir tabloyla karşınızda oluyor sizin. Hani daha farklı bir modifiye sistemi oluyor. Parçalarda zaten hani şöyle oluyor. E, parçalar, modern birimlerin parçaları ayrı oluyor. Yani şöyle ki sen bunu değiştir dediğin zaman sen buradan hani ilk başta normalde biçimlendir oluyordu arkadaşlar buradaki sekme. Burada biçimlendir ve dönüştür yazıyor. Gördüğünüz gibi. Yani bu da şöyle oluyor. Sen parçayı üretiyorsun ve bunu modern birim için dönüştürüyorsun. Ama bu işlem geri alınamıyor arkadaşlar. Bunun da haberiniz olsun. Yani siz bir parçayı modern birim için dönüştürürsünüz eğer, o parçayı bir daha normal bir tanka takamazsınız. Sadece modern bir birimde kullanılabiliyor. Haberiniz olsun. Ee, bu noktada arkadaşlar de-, demek istediklerim bu kadardı. Prototipi tamamladıktan sonra da arkadaşlar size istediği kaynaklardan bahsedeyim ortalama. Ee, yaklaşık bir otuz kırk K'ya otuz kırk K bileşen istiyor. Yaklaşık bir yüz K küsüre de mermi istiyor arkadaşlar. Ee, prototip parçalarından da tam olarak ne kadar istediğini şu an hatırlayamadım. Ama yanlış hatırlamıyorsam hani on beş yirmi arasında bir pro-, rafine bileşen istiyor sizden. Hani bu seviyede, e, şöyle oluyor modernleştirdikten sonra birimler çünkü. Siz modernleştirdikten sonra bu birimi bunun tekrardan modern, o şimdi tek yıldız ya şu an modernin tek yıldız seviyesi. Bu tek yıldız seviyesinin, e, ekstra seviyeleri oluyor diyeyim. Hani bu seviyeleri fulllemek için de, e, dediğim gibi hani otuz kırk K bileşen, yüz K yakın mermi ve hani on beş yirmi arasında bir rafine bileşen istiyor. Hani o seviyede bu hani tek yıldız olan modern birim seviyesini fulllemiş oluyorsunuz. Sonrasında tekrardan hani prototip gerekiyor size. Bunda da on tane istiyor. on tane prototip verip tekrardan seviye atlattığınızda da devamındaki hani malzemeleri çok bilmiyorum ama zaten bunlarla alakalı video çekerek size bunları tek tek göstereceğim arkadaşlar. Onun dışında zaten arkadaşlar dediğim gibi hani obüsleri modernleştirirken bununla alakalı direkt size uygulamalı olarak bir video göstereceğim, çekeceğim. Ve hani tam olarak nasıl olduğunu o zaman daha iyi anlayacaksınız. Sadece hani akılda sorular kaldıysa bunları daha netleşsin diye bu videoyu çekmek istedim. Ee, bu videoluk bu kadar olsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.